Aren ne yapıyorsun Aren?
Sarı arabayı istiyorum.
Sarı mı?
Hı hı.
Al bakalım. Ne kadar minik arabalarım var Aren, şunlara bakın. Minik minik arabaları var.
Aa!
Bak şunu koyalım. Geçit olsun, tamam mı?
Hı hı.
Şuradan geçmeniz gerekecek. Heh.
Evet. Ben takmayı biliyorum böyle.
Tamam, taktın mı?
Evet. Tamam geliyorum. Ya bu benim.
Geç bakalım. Geçti mi?
Geçti.
Ama düşecek şimdi bu. Heh. Aa, geçidi alıyor. Aren alma geçidi.
Gel. Gel.
Bak bak.
Çıkma.
Şuradan geçmek için izin, bak izinle geçiliyor buradan. Böyle izin isteyeceksiniz.
Gel. Bak.
Sonra aa, Aren. O kendi geçidini kendi yapacak. Arya tamam, üzülme Arya. Arya üzülme. <laughs> Aren bak bak. Kocaman tır geldi.
Hey çekil.
Geri mi gideceğiz? Eyvah.
Evet.
Geri geri gidiyorum. Ama bu yol çok trafik var burada. Bakar mısın? Burası iyice karışmış. Aren toplaman lazım arabalarını. Evet biraz toplaman lazım. Çok karışık. Bakar mısın? Bu yolu aç biraz. Çok trafik olmuş burası. <laughs>
Ben kızıyorum, git. Burası benim geçidim. O girmez.
Geçmez oradan Aren, geçmez. Heh, yolu açmanız lazım. Şu iş makinelerini alın buradan.
Ya ben burada kilitli kaldım tekrar. Polisler kilitledi.
Zaten yanlış yoldasın Arya. Baksana bu taraftan geliyor trafik. Arabalar buradan geliyor. Geri gitmen lazım.
<laughs>
Ama önce şu yolu açmanız gerekiyor. İş makinelerini çekin oradan. Dur ben sana yardım edeyim. Ama ters gidiyormuş araba Arya. Geri geri gider mi hiç araba?
Ay!
Ha, evet gitti. Hani bak tırı devirmişsin Aren. Bak tırı ikiye bölmüşsün. Parçalanmış bu tır. Dur tamir edeyim ben.
Çok güzel bu yol. Burası araba yolu arkadaşlar, söylediğim gibi.
Evet söylediğin gibi burası. Bak tır geldi şimdi. Kocaman bir tır geldi. Koca yolu kaplayacak. Çekil. Çekil. Ya git. Ya gitsene, ben geleceğim.
Ya dur. Ya ben burada sıkıştım ama.
<laughs> Niye sıkıştın? Bak ha açıldı yol. Hadi devam edelim. Trafik yapmayalım. Beklemeyelim.
Bozmadan çıkacağım.
Tır geliyor, tır geliyor, tır geliyor. Dikkat. Hadi gitsin nereye gidecekse artık bu tır.
Ben de gideceğim.
Bak bir tane daha kırmızı tır gelecek şimdi. Hazır mısınız?
Hazırız.
Geliyor. Ama ikiye parçalanmış, gelemiyor. Ben onu tamir ediyorum şu anda.
Ben biliyorum.
Biliyor musun?
Evet biliyorum.
Aa yapmışım, tamam.
Durun ben bozayım bir göstereyim nasıl.
Boz bakalım.
Bakın. Şöyle.
Yaptım.
Tamam. Taktın mı?
Şöyle. Bakın.
Taktın mı?
Evet.
E gene olmadı ki.
Hayır olacak. Bak.
Tamam koy hadi, yola koy onu da.
Çıkmasın. Ay çıktı. Tekrardan takayım.
Acaba takılmıyor mu? Takıldı mı?
Takıldı.
Bakayım. Evet takmışım. Hadi.
Ben takabilirim demiştim. Maviyi de taktım.
Evet. Aren geldi, bir tane daha tır geldi.
Benim arabam nerede?
Çabuk. Senin araban nerede? Burada.
Hı. Ben de nerede sanıyorum.
Burası da helikopter yeri ama helikopterlerimiz nerede? Şu an burada değil onlar.
Evet.
<laughs> Evet.
Çok güzel oldu. Aslında benim...
Hadi artık bu tırları, büyük arabaları, iş makinelerini çekelim buradan ya. Şu küçük arabalar da bir gitsin artık. Onlar hiç çıkamadılar.
O zaman çıksınlar. Onlara bir yol bırakalım.
Evet. Evet. Şunları şuraya koyalım. Tamam mı?
Tamam.
Şu büyük arabaları koyalım şuraya.
Benim arabam da orada dursun. Birazdan alırım oynarım. Şu arabayı da koyalım mı?
Hı hı.
Şunu koyalım.
Şunları da koyalım şuraya.
Şunları çekelim mi?
Evet, o büyük tırları da kaldırın. Evet, küçük arabalar geliyor, geliyor. Aa, tırın altında kaldı.
Aa,
Hii.
ben kurtarırım seni.
Kurtar beni. Kurtardın mı? Şu tırı bir alın artık buradan.
Evet.
Git. Kocaman tır ya. Bak bak nasıl trafik oldu. Bunlar hep üst üste, alt alta. Bak bir tane daha araba geldi.
Aa!
Hii.
Düşür.
Arya sen niye <laughs> düştün? Sen niye bayılıyorsun? Ne kadar mutlu bir bayılma bu böyle.
Kalktım.
Tamam. Tamam, geçidi al Arya. Alalım geçidi. Şu tır bir rahat rahat gitsin nereye gidecekse.
Hayır.
Al al. Al Arya al. Bak geçemiyor. Tır geçemiyor.
Hayır.
Al al.
Şöyle. Gel.
Şu tır bir geçsin, bir rahat edelim bak bak. Evet şimdi tırdan kaçıyorum ben. Ah gitti tır, paramparça oldu Arya.
Çok trafik oldu.
Evet çok trafik oldu. Şu minik minik arabalar var ya, her yeri trafik yap. Ama bak iki tanesi yan yana geçebiliyor. Küçük ya bunlar.
Hı hı. Bunlar da küçük yan yana geçebiliyor.
Evet yan yana geçiyorlar. Heh, evet Aren.
Bunlar geçebiliyor.
Aa bak bu gitmiyor.
Baksanıza bunlar geçemiyor.
Evet bunlar biraz büyük kaldı o yüzden. Bunlar arka arkaya gitsinler. Arya sıkıştı orası. Hemen aç yolu çabuk.
Açtım.
Açtın mı?
Açtım. Ay. Açtım tekrardan.
Hadi.
Gidin bakalım. Gidin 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 gidin. Bak.
İzin alın. Biz geçebilir miyiz?
Evet geçin, hızlı hızlı geçin. Çok trafik oldu. Geçin.
Geçebilir miyim?
Geçin geçin. Hepiniz geçin geçin geçin.
Ben geçebilir miyim?
Bak araba devrilmiş burada. Geçin buyurun.
Ben geçebilir miyim?
Buyurun. Evet buyurun. Bu gitmiyor. Bunun tekerleri gitmiyor ki. Bu arızalı, bu burada dursun.
Ben gidebilir miyim?
Buyurun. Evet buyurun. Geçit gene kalktı ya.
<laughs>
<laughs> Buyurun.
Durun. Durun durun, geçmeyin geçmeyin.
Neden? Ne oldu?
İzin almanız gerekiyor.
Tamam geçebilir miyiz?
Geçebilirsiniz.
Tamam bu geçelim. Tamam. Ha. Gene trafik oldu burası.
Durun. Durun.
Gitti, trafik oldu Aren.
Geçemezsiniz.
Ne yapacağız?
Geçemezsiniz.
Niye geçemiyoruz? İzin verin bize lütfen.
Hayır, önce bakalım.
Neye bakacaksınız?
Uzunluğunuza bakacağız.
Uzunluğumuza mı?
Evet.
O kadar uzun değiliz. Biz küçük arabalarız ya.
Hayır ya.
Evet. Bakın az önce bir sürü büyük büyük arabalar geçti.
Bakın.
Biz de geçelim ne olur. Çok sıkıştık. Aa gitti bir tane. <gasps> Gitti araba. Mahvoldu. Neyse ki Aren kurtardı. Ne olur yolu açın.
Hayır. Sizin uzunluğunuza bakacağım dedim.
Lütfen kapıyı açın.
Hayır.
Tamam bakın hadi uzunluğuma bakın.
Tamam. Gelin bakalım şuraya. 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam mı?
Evet, siz tamamsınız. Geçebilirsiniz.
Tamam teşekkür ederiz.
Siz çok uzunsunuz. Hayır. Sizin uzunluğunuza da bakacağım.
Tamam bakın.
1, 2, 3, 4, 5. Seninki de 5. Onun boyundasın demek.
Tamam şuna da bakın.
Hayır.
Tamam boyumuza bakın.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da 5.
Ne oldu?
Bu da 5.
Aren.
Tamam, ona bakalım şimdi.
Gitti diyor. Ne gitti?
Gel bakalım senin uzunluğuna da bakalım.
Bakın.
1, 2, 3, 4, 5. Seninki de 5. 5'lerden sıkıldım.
Burası çok karıştı.
Ya! <laughs> Ya yapmayın.
<laughs>
İzin alacaksınız.
Ne oldu?
İzin al.
Aren sana ne oldu?
Önce fiyatınıza bakacağım.
Fiyatı mı? Ne fiyatı ya?
Yani fiyatı değil. Uzunluğunuza.
Artık uzunluk mu kaldı? Koca koca tırlar geçti oradan ya. Küçücük arabanın nesine bakıyorsunuz? Bunlar küçücük.
Hayır. 5 lira bunlar.
5 lira mı? Ne alakası var?
Evet bakın. 5.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5. 5 lira.
Tamam, peki. Dediğin gibi olsun.
Bu 4 lira. 4. Bunu alamazsınız.
4 mü? Öyle mi?
Evet, bu 4. 4 çok kısa.
Ya.
Evet, bakın. 1, 2, 3, 4, 4.
Geçemez mi şimdi o oradan?
Hayır.
Tüh, ne yapacağız? Kaldık mı?
Evet, bunu alamazsınız.
Eyvah. Eyvah kaldık.
Sadece 5 olanları alabilirsiniz.
Peki. Tamam o zaman öyle yapalım.
1, 2, 3, 4, 5.
Ama burası çok sıkıştı.
Bu da aynı, bu da aynı, bu da
Buralar bak ne güzel. Koca koca arabalar geçti. Küçücük arabalar geçemiyor ya. Yaşadığımız soruna bakın ya. Ya Arya neden izin vermiyorsun bize ya?
Neyse bunlar da geçsin hadi. Ama bu geçemez, bu sürünmüyor.
İzin vermiyorlar Aren, izin vermiyorlar. Geçemiyoruz. Ne yapacağız? Kaldık. Bak nasıl üzüldü kardeş. Aren üzüldün mü? Hı?
Ba.
<laughs> Evet bu arabalar geçemiyor Arencim.
A.
Arya izin vermiyor bize. Ne yapacağız? Arya. Neden izin vermiyorsun kardeşine? Bak kardeşine.
Bu sürünmez. Bu gider.
Peki. Ha tamam.
Sadece giden arabaları.
Aren'in neşesi yerine geldi. Niye Aren? Niye mutlusun? Ha?
Kanalımın hepsini siz alın. Bu da benim yollarım.
Evet, buralar artık karman çorman oldu.
Yollarım, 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 yollarım.
Tamam tamam. Çıkın yoldan, çıkın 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 çıkın. Yeter artık, yeter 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 yeter.
Şimdi oynayabiliriz.
Ne oynayacağız? Bitti işte. Bütün arabalar gitti ya.
Hayır, araba şeyleri.
İzin vermedin sen arabalara.
Hayır, izin vereceğim. İzin vereceğim.
Geçti artık, izin vermedin Arya.
Hayır, vereceğim, vereceğim, vereceğim.
Vereceksin mi?
Vereceğim.
Tamam hadi izin ver.
Hayır, şimdi geçin.
Aren izin veriyormuş ablan. Hadi sürmeye başlayalım. Hadi.
Durun.
Gene durdurdun ama bizi.
Hayır, izin alacaklar. İzin alabilir, geçebilir miyim?
İzin alabilir miyiz? <laughs> Geçebilir miyiz?
Evet. Geçebiliriz.
Teşekkürler. Geçtik, yaşasın. Artık trafik olmayacak.
Bir şey söyleyeceğim. Geçebilir miyiz?
Aren 3 tane arabayı birden soktu Arya.
Geçebilir miyiz dedi.
Geçebilir miyiz?
Geçebilirsiniz.
Teşekkürler. Geçebilir miyiz?
Geçebiliriz.
Teşekkürler. Geçebilir miyiz?
Geçebilirsin.
Teşekkürler. Geçebilir miyiz? Geçebilir miyiz?
Evet, evet, evet.
Geçebilir miyiz?
Geçebilirsin.
Teşekkürler.